Selamünaleyküm kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle bir kıssayı konuşacağız ki, insanlık tarihindeki en büyük ahlaki yozlaşmalardan birini ve bunun acı sonunu gözler önüne serecek. Evet, tahmin ettiğiniz gibi, Hazreti Lut, aleyhisselam ve Lut Kavmi. Bu hikaye sadece geçmişte kalmış bir olay değil, aynı zamanda günümüz dünyasına da çok önemli mesajlar veren, üzerinde düşünmemiz gereken bir ders niteliğinde. Hazır mısınız? O zaman, bu ibretlik kıssanın derinliklerine inelim. Lut kavminin yükselişi ve düşüşü, sapkınlığın başlangıcı. Hazreti Lut, aleyhisselam, peygamberlerin atası Hazreti İbrahim, aleyhisselam'ın yeğeniydi. Allah, Lut'u, Sodom ve Gomorre şehirlerinde yaşayan bir kavme peygamber olarak gönderdi. Peki, bu kavim nasıldı? Dışarıdan bakıldığında belki de refah içinde, zenginliğe düşkün bir topluluk gibi görünebilirlerdi. Ancak içlerinde öyle bir hastalık vardı ki, insanlık tarihinin en yüz kızartıcı sapkınlıklarından biriydi, erkeklerin erkeklerle cinsel ilişkiye girmesi. Bu sapkınlık, sadece bir tercih olmaktan öte, toplumun genel ahlakını çürütmüş, namusu, iffeti ve fıtratı tamamen altüst etmişti. Misafirperverlik yerine taciz, adalet yerine zulüm yaygındı. Yoldan geçenlere tuzaklar kuruyor, kötülükleriyle övünüyorlardı. Ahlaki çöküş, toplumun her zerresine işlemişti. Hazreti Lut'un mücadelesi, yalnız bir ses. Hazreti Lut, bu büyük sapkınlığa karşı tek başına dimdik durdu. Tıpkı diğer peygamberler gibi, kavmine bıkmadan, usanmadan tebliğde bulundu. Onlara bu çirkin fiillerden vazgeçmelerini, Allah'tan korkmalarını, temiz ve doğru bir hayat yaşamalarını öğütledi. Bakın Kur'an-ı Kerim'de ne buyruluyor, sizler, kadınları bırakıp şehvetle erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Hayır, siz haddi aşan bir kavimsiniz. Araf Suresi, seksen birinci Ayet. Defalarca uyardı Lut, aleyhisselam onları. Geceleri, gündüzleri, gizlice, açıkça. Ama ne yazık ki, Lut kavmi, Nuh kavmi gibi, İbrahim'in kavmi gibi kibirlerinde ve inatlarında direndiler. Lut'a deli dediler, alay ettiler, tehdit ettiler. Hatta onu ve ailesini şehirden sürmekle tehdit ettiler, eğer vazgeçmezsen ey Lut, mutlaka sürgün edilenlerden olursun dediler. Düşünün, kendilerine iyilikte yaklaşana nasıl da düşman kesiliyorlardı. İlahi azabın habercileri, misafirler ve imtihan.
Lut'un tebliğleri sonuç vermeyince, Allah'ın azap kararı kesinleşti. Bir gün, Hazreti Lut'a insan suretinde yakışıklı gençler geldi. Bunlar aslında meleklerdi. Azap meleği Cebrail ve diğer melekler, Lut'a azabın yaklaştığını haber vermek için gelmişlerdi. Hazreti Lut, bu misafirleri görünce büyük bir endişeye kapıldı. Çünkü kavminin ahlaksızlığını biliyordu ve bu gençlere bir kötülük yapmalarından korktu. Onları evine gizlice aldı. Ancak Lut kavminin sapkınlığı o kadar ileri gitmişti ki, meleklerin varlığını bir şekilde öğrendiler. Hemen Lut'un evine üşüştüler, kapıya dayandılar. "Ey Lut! Bize kimleri getirdin? Onları bize ver," diye bağırmaya başladılar. Hazreti Lut, çaresizlik içinde onlara yalvardı, "Ey kavmim! Kadınlar ile evlilik doğrudur. Onlar sizin için temiz ve doğru olanlardır. Allah'tan korkun ve beni misafirlerime karşı rezil etmeyin. İçinizde hiç mi aklı başında bir adam yok?" dedi. Ama onlar Lut'un bu çağrısına kulak asmadılar, kapıyı zorlamaya devam ettiler. İşte bu an, Lut kavminin artık geri dönülmez bir noktada olduğunun kanıtıydı. Helak anı, ters yüz edilen şehirler. Melekler, Hazreti Lut'a korkmamasını, kendilerinin melek olduğunu ve bu kavmin helakının geldiğini bildirdiler. Lut'a ve inanan az sayıdaki ailesine, eşi hariç, şehirleri terk etmelerini, arkalarına asla bakmamalarını emrettiler. Çünkü azap, korkunç olacaktı. Gece yarısı. Lut ve ailesi şehri terk ettikten sonra, Allah'ın emri tecelli etti. Gökyüzünden kızgın taşlar yağmaya başladı ve şehirler, yeryüzünden koparılıp altı üstüne getirildi. Rivayetlere göre, Sodom ve Gomorre, bugünkü Lut Gölü'nün, Ölü Deniz, bulunduğu yerde yerin dibine geçirildi. Lut'un karısı ise, kavmine duyduğu sevgi veya inançsızlığı yüzünden arkasına baktı ve helak olanlarla birlikte yok oldu. Bu korkunç azap, Lut kavminin işlediği günahın büyüklüğünü ve Allah'ın adaleti karşısında hiçbir şeyin gizli kalmayacağını gösterdi. Kıssadan çıkarılacak dersler, günümüze mesajlar. Peki kardeşlerim, Hazreti Lut ve Lut kavmi kıssası bize ne öğretiyor? Bu sadece binlerce yıl önce yaşanmış bir hikaye mi? Kesinlikle hayır. Birincisi fıtrata dönüş ve ahlaki değerlerin önemi. Bu kıssa, insan fıtratına aykırı davranışların ve ahlaki yozlaşmanın toplumu nasıl çürüttüğünü gösterir. Cinsel sapkınlıklar, iffetsizlik ve ahlaki çöküş, bir toplumun sonunu getiren başlıca sebeplerden biridir.
İkincisi peygamberlerin ısrarlı tebliğ ve inat, Hazreti Lut'un yıllar süren mücadelesi, hakikati söylemekten asla vazgeçmemenin önemini vurgular. Ancak kavmin inat ve küfürdeki direnişi, onları helaka sürüklemiştir. Üçüncüsü ilahi adalet ve uyarının önemi, Allah, bir kavmi hemen helak etmez. Önce uyarır, peygamberler gönderir, tebliğle fırsat tanır. Ancak tüm uyarılara rağmen ısrar edenler, ilahi adaletin tecellisine uğrarlar. Dördüncüsü ailenin önemi ve iman bağları, Hazreti Lut'un karısının helak olması, iman bağının kan bağından bile üstün olduğunu gösterir. Hesap gününde herkes kendi ameliyle yargılanacaktır. Beşincisi tarihten ibret almak, Lut kavminin başına gelenler, tarih boyunca tüm sapkın topluluklar için bir uyarı niteliğindedir. Bu kıssalar, bize ders çıkarmamız için anlatılmıştır. Evet kardeşlerim, Hazreti Lut'un bu ibretlik kıssası, bizlere ahlaki değerlere bağlı kalmanın, fıtratı korumanın ve Allah'ın emirlerine uymanın ne kadar hayati olduğunu gösteriyor. Bir toplumun gücü, sadece ekonomisiyle veya askeri gücüyle değil, aynı zamanda ahlaki ve manevi değerleriyle ölçülür. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu kıssa hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda başka bir önemli kıssayla görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.